Merhabalar, ben Şef Fehmi Samancı. Sizlere bugün kısık ateşte Filiz'de Makarna Akademisi'nde kuzu incikli arpa şehriye pilavı yapmayı göstereceğim. Malzemelerin üstünden geçiyorum hemen. Tabii ki kuzu inciklerimiz var kemikli bir şekilde. Onun dışında aromatik sebzelerimiz havuç, soğan, kereviz sapı var. Biraz yeşil biberimiz var, domatesimiz var, taze kekik. Diğer malzemelerden de salçamız var, e, pul biberimiz, tuz, zeytinyağı, tereyağı. Öncelikli olarak etimizi mühürlemekle başlayacağız. Mühürleme işleminin ayrıntılarını başka videolarda da anlatmıştım ama yine bir üstünden geçeyim. Tavamızı ısıtacağız. Bu önemli. Biraz sıvı yağ. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ve biraz da tereyağı. Evet, tava ısındığı için artık eti koyuyorum. Eti koyduğumda da bu çısır çısır sesini duyuyorum. Bu önemli. Üstüne de böyle yağ atarak üstten de hem ısıyı yükseltmeye hem de biraz oradan da kızartmaya başlayabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi şu kızarıklığı istiyoruz işte. Bu rengi alması lazım etin her tarafının. Tereyağı da tabii ki e, kızgın tavada çalıştığımız için gördüğünüz gibi kahverengi hale geldi. Onu da istiyoruz açıkçası. O lezzetin de ete geçmesini, hafif böyle fındıksı bir aromasının tereyağın geçmesini istiyoruz. Evet, o tarafı da kızarttık. Biraz da kenarlarını şöyle maşayla tutarak hemen bunu alıyorum. Ve diğer ete geçmeden önce biraz yağ ekliyorum. Diğer etimizi de burada yine mühürlüyoruz. Etlerimizi kenara aldım. Şimdi daha derin bir tencere alıp sebzeleri kavurmaya başlayacağım. Çünkü etimizi de bu tencerenin içinde pişireceğiz. Onu da biraz ısıtalım. Yine, yine biraz sıvı yağ, bir parça tereyağı. Soğan ve sarımsağı e, soteleyerek, kavurarak başlayacağız işlemimize. Ve büyük büyük kesim soğanları ve sarımsakları yine her zamanki gibi terlete terlete hafiften karamelize ederek her şeyi kavuracağım. Böylelikle lezzetimiz daha güçlü olacak. Evet, soğanlar yavaştan kendini bırakmaya başladı, yani yumuşamaya başladı. Hafiften karamelizasyon başladı. Bu aşamada havuçları ekliyorum. Daha geleneksel bir şekilde yaptığım için hep böyle büyük büyük kullanıyorum sebzeleri. Havuçları da yine terleterek lezzetinin çıkmasını ve içindeki şekerin yemeğimizi lezzetlendirmesini istiyorum. Bakın zaten göreceksiniz. E, tabanda böyle hafif kahverengilikler başladı. Bu işte karamelizasyonu bize gösteriyor güzel. Isıyı biraz küçültüp kereviz saplarını da ekliyorum. Ee, biraz da yeşil biber ekleyeceğim. Etle yakışacağını düşündüğüm için.
Onu da biraz kavuralım. Uzun süre pişecek yemeğimiz, unutmayalım. İncikler biraz uzun sürecek kemikli oldukları için. Ya ağır ağır suyun içinde pişireceğiz. Biberler de biraz sotelendikten sonra salça ekliyorum. Her zaman söylediğim gibi salçayı da karamelize edeceğiz. Çiğden kullanmayacağız. O çiğ ekşi tadının gitmesi için hafiften onu da kavuracağız. Her şey güzelce sotelendi, karamelize oldu. Şimdi etleri geri koyuyoruz içine. Biraz da pul biber ekliyorum. Ve birkaç parça da taze kekik. Ve su ilave ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar kapağını kapatıp etler kemiğinden ayrılana kadar neredeyse e, pişireceğiz. O pişerken biz de yavaştan arpa şehriye pilavımıza başlayalım. İnciklerimiz pişiyor. Şimdi pilava geçeceğiz. Yalnız bir işlemimiz daha var pilava geçmeden önce. Arpa şehriye pilavını yapacağım e, tavanın içinde çeri domateslerimizi biraz kavuracağım ki onları da e, sunum yaparken kullanabileyim diye. Yine tavayı ısıtıyorum. Yine zeytinyağı koyuyorum biraz ve bir parça da tereyağı. Bu biraz standart işlem e, biliyorsunuz. Evet, güzelce tavayı ısıtalım. Evet, çeri domatesleri direkt saplarıyla böyle kızgın tavaya koyuyorum. Sıcak bir yemek servis edeceğimiz için tabaktaki her şeyin buna uyumlu olması lazım. O yüzden hani domatesleri çiğ koymak istemiyorum etin yanına. O yüzden böyle biraz burada pişiriyoruz domatesleri de. Domatesler güzelce kızardı. Kabukları hafif açılmaya başladı. Alıyorum artık. Birazcık daha yağ ekledim. Bir parça da yine tereyağı. Ve arpa şehriyemizi tavaya ekliyoruz. Ve güzelce kavuracağız. Bu arada e, sıcak suyumuzu da hazır edelim. Çünkü kavurduktan sonra üstüne sıcak su ekleyeceğiz ve o şekilde arpa şehriyeleri pişireceğiz. Arpa şehriyemiz olmak üzere kavrulma aşaması. Gördüğünüz gibi bakın rengi değişmeye başladı. Hafiften kızarmaya başladı. Tamamen de kahverengi olsun istemiyoruz tabii ki pilavımız. Biraz tuz ekliyorum bu aşamada. Biraz pul biber ekleyeceğim. Ee, birkaç yaprakta taze kekiğimiz var. Onları da ekledim. Şöyle son kez karıştırıyorum. Daha da fazla kavrulmadan sıcak suyumuzu getirdim. Güzel kaynar bir şekilde döküyorum.
Evet, şöyle bir karıştıralım son olarak. Ve ağzını kapatıp pilav gibi yavaş yavaş demlendirerek pişireceğiz. Daha sonra kuzu incikle beraber servis edeceğiz. Evet arkadaşlar, arpa şehriyeyi havlu kağıdının altında güzelce demlendirdik, dinlendirdik. Şimdi artık onunla servise başlayabiliriz. Fazla nemini aldırdık böylelikle. Gördüğünüz gibi çift renkli arpa şehriyemiz kavururken çok kavurmadığımız için yarısı kavruldu. Zaten istediğimiz de buydu. Pirinç pilavı yaparken de arpa şehriyeli pirinç pilavı biliyorsunuz. Arpa şehriyeleri kavuruyoruz. Böylelikle iki renkli bir pilav elde ediyoruz. Burada da ona yaklaştık. Güzel gözüküyor böylelikle. Şöyle klasik bir sunum yapacağım. Önce arpa şehriyeyi koyuyorum. Şöyle ortasına da etimizi yerleştireceğim. Etimiz de e, pişti biliyorsunuz. Piştiğini nasıl anlayacaksınız? Zaten kemikten sıyrılmaya başlıyor. Bir birinci gösterge size. İkincisi tabii ki parmağınızla dokunup hissedebilirsiniz. Ya da daha garanti yol bir çatal ve bıçağı alıp etin en kalın yerine saplayıp çektiğinizde rahatlıkla böyle kaygan bir şekilde çıkıyorsa çatala ya da bıçağa saplanmadan etiniz pişmiş demektir. Bizim de gördüğünüz gibi etlerimiz gayet güzel yumuşacık pişti. Şimdi artık onu da tabağımıza alıyorum. Daha güzel modern sunumlarda tabii ki kemiğinden ayırıp bunu servis edebiliriz. Biraz da suyundan koyalım. Güzel aromatik suyundan. Hatta içindeki sebzelerden de koyabiliriz. Bir de çeri domateslerimiz vardı biliyorsunuz. Onları da güzelce kavurmuştuk biliyorsunuz. Parçada pul biber. Yemeğimiz hazır. Neler yaptığımızın üzerinden kısaca geçelim. Öncelikle etimizi kızgın tavada mühürledik. Kenara aldık. Daha sonra başka bir tavada sebzelerimizi kavurduk sırayla. Ondan sonra eti tekrar içine koyup üstüne su ekledik ve ağır ağır kısık ateşte pişirdik. Etimiz yumuşacık olana kadar. Et pişerken de arpa şehriye pilavımızı yaptık. Onu da yine güzel tereyağında, zeytinyağında kavurduk. Birkaç aromatik attık içine. Suyunu verdik, demlendirdik. Bir de domateslerimizi hemen yağda böyle kızarttık. Bu şekilde servise hazırladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.